Herkese merhaba, ben diyetisyen Ayşe Tuğba Şengel, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de çok işinize yarayacak bir videoyla karşınızdayım. Videomuzun başlığı yağ yakıcı detoks suyu. Normalde biliyorsunuz bu tür tarifleri ben çok fazla veriyorum ve bu tariflerin içerisinde evde hemen bulabileceğiniz malzemeler olsun istiyorum. O yüzden birazdan fark edeceksiniz. Kolaylıkla ulaşabileceğiniz malzemelerden yapıp vücudunuzun yağ yakmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi bu tarifimizin özelliği ne? İçerdiği besinler dolayısıyla metabolizmanızı hızlandırıcı etkisi vardır. Dolayısıyla aynı zamanda bu da yağ yakımını destekler. E, bu şekilde vücudunuzun, metabolizmanızın, yağ yakımınızın hızlanmasını sağlayacaksınız. Aynı zamanda bir de ödem atma etkisi vardır. Tabii şimdi böyle etkileri var ama bazı kişiler bu tarifleri yapmamalı. Onları özellikle vurguluyorum her videoda, yine vurgulayacağım. Gebe olan kadınlar, emziren kadınlar, böbrek hastası olanlar, gut hastalığı olanlar, ileri düzey şeker hastaları, hipoglisemisi olanlar, özellikle bunu diğer videolarda çok bahsetmiyordum. Bu tür tarifler hipoglisemisi olanlarda maalesef ki yağ yaktırmaz, kilo verse dahi. O yüzden bir de çocuklar yapmazsa çok sevinirim. Bu tarif onlar için yararlı değil, zararlı olacaktır. Şimdi peki bu tarifi kimler yapabilir? Sağlıklı bir bireyseniz, herhangi bir hastalığınız yoksa ve kilo vermek istiyorsanız gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Ben zaten birazdan size gün içerisinde neler yemeniz gerektiğini de anlatacağım. Ee, bir öğün olarak çok yetersiz gözükse de biz onu sabahla öğlen yemeğiyle destekleyerek gün içerisinde gayet sağlıklı bir diyet haline getiriyoruz. Ee, eğer bir aceleniz varsa, işte özel gün olabilir, düğün olabilir, nikah olabilir veya tatile gideceksiniz. Biraz göbeğiniz düzleşsin istiyorsanız bunu yapabilir, faydasını görebilirsiniz. Ya da ben şu, şu şekilde de çok öneriyorum. Tatile gittiğiniz zaman ben diyorum ki istediğinizi yiyin. Niye? Çünkü çok nadir böyle yaz aylarında geliyor. Biz o zamanlarda güzel yemekler yemek istiyoruz. Bu benim için de geçerli. Dolayısıyla çok hani böyle az olan bir şeyde de diyet yapmanızı istemiyorum. Psikolojiniz iyi olsun, yedikleriniz iyi olsun ama bir şartla döndüğümüz zaman sağlıklı yaşam tarzına giriyoruz. Bu tür diyetler yaparak orada aldığımız kiloların üzerine yapışmasına izin vermiyoruz. O yüzden bu amaçla da yapmanızı önereceğim. Şimdi o zaman hemen tarifimizin içerisindeki malzemelerden bahsedeyim ve faydalarından bahsedeyim. Öncelikle salatalıktan başlıyorum. Burada iki tane salatalık var. Salatalığın neredeyse içeriğinde hiç kalori yoktur. Yani negatif kalorili besindir. Ben burada lifinden ve yüksek su oranından yararlanmış olacağım. Bu benim ne yapacak? Metabolizmamı hızlandırmış olacak ve yağ yakımını sağlayacak.
Sonrasında hemen bunu artık biliyorsunuzdur. Bu tür içeceklerin baş tacı. Küçük böyle bir fındık kadar taze zencefil. Her zaman söylüyorum, miktarına dikkat edelim. Seviyorsanız daha büyük kullanabilirsiniz ama çok kullanırsanız içeriğini baskılar. Zencefilin özelliği vücudumuzun ısısını artırma, metabolizmasını hızlandırma özelliği vardır. Aynı zamanda mideye de koruyucudur. Bu amaçla da çok çok sağlıklı bir besin. Şu kadarcık bir taze zencefili kullanmış olacağım. Genelde soruyorsunuz, çoğu şeyin alternatifi var ama zencefilin çok alternatifi olduğunu söyleyemeyeceğim. Bazen kök veya taze zencefil kullanabilir miyiz diyorlar. Onun yerine bunu kullanırsak daha sağlıklı. Sonra içeriğinde maydanoz kullanacağım. Yine maydanoz da neredeyse negatif kalorili bir besin ve içeriğinde hiç kalori yok. Ödem atmayı sağlar, metabolizma hızlandırmayı sağlar. Bunu kullanacağız. Sonra şu kadarcık küçücük bir limon dilimi. Ben bunun kabuğunu soydum. Güzelce yıkarsanız kabuğunu soymayabilirsiniz. Bu da ne yapacak? Tarifimizin alkali olmasını sağlayacak ve metabolizmamızın hızlanmasını, ödem atmamızı sağlayacak. En son geldik elmaya. Zaten e, burada bir tane elma kullandım. İstiyorsanız yarım da kullanılabilir. Elmanın metabolizma hızlandırıcı etkisini biliyorsunuz. Şunu çok diyor danışanlar. Hocam ben elma yediğim zaman hemen acıkıyorum. Bu metabolizmanızı çalıştırıyor demektir. Burada küçük bir elma kullandım. Kalorisi neredeyse yok gibi. Şekeri çok azdır. Ee, siz isterseniz kırmızı elma ya da tam yeşil elma kullanabilirsiniz. Ben şöyle yayla elması gibi daha ekşi ama kırmızı rengi olan bir elma kullandım. Tadını da güzelleştirmiş olacak. Şimdi bunların hepsi katı. Ben bunu sıvı bir içecek yapacağım için içerisinde bir bardak da su kullanacağım. Siz isterseniz bunun yerine soda kullanabilirsiniz, sade soda veya bir bardak yeşil çay da kullanabilirsiniz sıvı yapmak için. Bunun oranı önemli değildir. İstiyorsanız iki bardak da kullanabilirsiniz. Şimdi malzemelerin, besinlerin faydasından bahsettim. İçeriğimize hemen geçiyoruz. Hemen tarifimizi hazırlıyoruz. Önce salatalıklardan başlamak istiyorum. Salatalıklarımızı içerisine ekleyelim. Ben dediğim gibi iki tane salatalık kullandım. E, maydanozu ve salatalığı istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Sonra içerisine elmayı ekleyelim. Biraz kaşıkla da ittirelim. Maydanozlarımı da ekliyorum. Önce suyumuzu koyalım çünkü maydanozdan sonra suyumuza yer kalmayabilir. Su altlara gitsin.
Maydanozumu ekliyorum. Evet. En sonda limon ve taze zencefilimizi ekliyoruz. Şimdi tarifimiz hazır hale geldi. Böyle oluştuğu zaman ben bu görüntüyü de çok fazla seviyorum. Eğer su içmekte zorlanıyorsanız böyle tarifler yapıp mesela böyle yaptınız. Ağzına kadar suyu doldurun, öyle beklesin o suyu için. Yani bu detoks olarak da kullanmak zorunda değilsiniz. Su içmekte zorlanıyorsanız öyle de içilebilir. Çok doldurduğunuz zaman tabii böyle biraz erimesi zaman alıyor. Bakalım. Şimdi bunun kıvamı tamamen size bağlı. Ben biraz daha çekeceğim. Karışımımızı hazır hale getirdik. Şimdi burada çok önemli bir nokta var. Görüyorsunuz bu biraz daha böyle bir katı kıvamda. Yani püresi var. Ben genelde böyle e, tüketmenizi tercih ediyorum. Neden? Çünkü hem posasını alıyoruz, bağırsaklarımızı hızlandırıyor. Hem de bu poso mideyi geç tercih, e, terk ettiği zaman sizin iştahınızı kapatıyor ve daha uzun süre tok tutuyor. Ama birçok danışandan şunu duydum ben kendi ofisimde diyet verdiğim zaman da. Hocam bu püreler benim biraz midemi bulandırıyor, ben bunu süzebilir miyim? İsterseniz bunu süzüp e, o şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi bakın bunun miktarı biraz daha e, az oldu. Bunu suyla şuraya kadar çoğaltabilirsiniz. Sonra süzerek sadece suyunu da tercih edebilirsiniz. Şimdi biliyorsunuz ki bu tür tariflerin vücudunuza faydalı olması için gün içerisinde yediğiniz besinlere de dikkat etmeniz gerekiyor. Ben size şimdi bunlardan bahsedeceğim. Ee, bir de şöyle diyetler var. üç günlük detoks diyetler var. Ee, bu tür detokslarda sabah böyle bir sıvı içiyorsunuz. Öğlen yemeğinde yine böyle bir sıvı var. Akşam yemeğinde böyle bir sıvı ve bunu üç gün boyunca devam ettiriyorsunuz. Bu tür diyetleri asla yapmayın. Ben ofiste danışanlarımla işte ben size e, detoks diyet vermek istiyorum dediğim zaman bazısı diyordu ki hocam ben kesinlikle yapamıyorum. Ben de diyordum ki ne tür, ne tür bir detoks yaptınız? Hocam diyordu üç gün boyunca sıvıyı da hep sıvı içtim, en son bayıldım. Evet, o tür detokslar vücudunuza zarar verir, sürekli başınız ağrır ve bayılma yapabilir. Biz şimdi ne yapacağız? Sabah normal güzel bir kahvaltı yapacağız proteinli. Öğlen yemeğinde bir bitkisel protein alacağız. Akşam yemeği yemeyeceğiz. Onun yerine bunu koyacağız. Yani şöyle düşünün. Sadece akşam yemeğini hafif geçirmiş olacağız. Böyle olduğu zaman ne oluyor? Diyetisyen kontrolünde sağlıklı bir detoks oluyor. Ve biz bunu sadece üç gün boyunca yapacağız. üç günden fazla uyguladığınız zaman vücudunuza yarar değil zarar verir ve metabolizmanızı azaltabilir.
O zaman şimdi bu güzel bilgiden de bahsettikten sonra hemen kahvaltıdan başlıyoruz. Sabah kahvaltısında bir iki tane haşlama yumurta. Neden bir iki tane diyorum? İşte erkekler yapıyorsa iki tane veya e, kadın olup kilosu fazlaysa iki tane yumurta, e, yumurta yiyebilir. Onu siz ayarlıyorsunuz. E, yanında bir iki dilim beyaz peynir tercih ediyoruz. altı tane zeytin, iki dilim de esmer ekmek tercih edeceğiz. Gene ona bir iki dilim diyeyim ben. Bolca yeşillik tercih edebiliriz. E, sonrasında öğlen yemeğine geldiğiniz zaman on yemek kaşığı bakliyat veya sebze yemeği yemenizi isteyeceğim. Bakliyattan kastım nedir? Nohut olabilir, yeşil mercimek olabilir, börülce, barbunya olabilir. Biliyorsunuz ki bunlar bitkisel protein. Bunlardan sekiz on yemek kaşığı tercih ediyoruz. Yanında bir kase yoğurdumuz olacak. Sebze yemeği olduğu için yanında salata yemiyoruz. Sonrasında ikindi ara öğüne geldiğimiz zaman sağlam bir ikindi ara öğünü olmalı. Bir dilim beyaz peynirle bir tane galeta, galeta yerine bir dilim esmer ekmek yiyebilirsiniz. Sonrasında akşam yemeği yerine bu içeceği tercih ediyoruz. Bunun yanında da bir iki tane grisini, grisini biliyorsunuz daha ince olanlardan. E, galeta yiyorsanız bir tane galeta veya bir dilim de etmek, kepekli etmek yiyebilirsiniz. Ne yapacaktır? Bunun sıvı midemize gittiği zamanki sıvısını çekecektir. Akşam yemeğinde bununla bu dediğim e, galeta grisini, kepekli etmeyi tercih ediyoruz. Sonrasında günü kapatıyoruz. Sonrasında sadece şekersiz çay, şekersiz kahve, bunları şekersiz bitki çayları tercih edilebilir. Bir, bir günümüzü böyle tamamladık. Ne yapıyoruz? Bunu üç gün boyunca yapıyoruz. Şimdi bu tarifi anlattığım diyetle gün içerisine dikkat ettiğiniz zaman göreceksiniz ki gayet güzel faydasını göreceksiniz. Tekrar uyarıyorum, uyarıyorum. üç günden fazla yapmayalım. Ee, benden çekmemi istediğiniz konular varsa yorum olarak aşağı yazarsanız çok sevinirim. Çok güzel mesajlarınız oluyor. Sürekli teşekkür ediyorsunuz. Ben de size teşekkür ediyorum. İyi ki izliyorsunuz, iyi ki varsınız. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.